Ben sadece matematik çalıştım. Matematik, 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 her yerde matematik. A Y T matematik çok önemli.
Çay mı kahve mi?
Çay ya.
Ben şöyle çapraz döneyim kanka.
Bu da ne saçma. Bu karşı taraftan olması gerekmez mi logonu böyle tutuyorsun?
<laughs> Merhabalar efendim. Bugün size çekmem dediğim Y K S videosunu çekiyoruz. Ama ben bu sefer ben konuşmuyorum.
Evet.
Eşit ağırlıkçımız beş bin
yüz altmış dört.
burada. <laughs> İstanbul Üniversitesi Psikoloji.
Evet.
Öyle. Size soru sorun dedim ama yarım saat önce falan maksimum dediğim için pek bir soru gelmedi.
Aynen. Daha bile az belki.
O yüzden biz birazcık doğaçlama yapacağız. Neler yaptı Gülnur'cum, neler yapmadı. Öyle sohbetli bir video olsun.
Evet.
Şimdi ben öncelikle sana şunu sormak istiyorum arkadaşım.
Sor.
Nasıl çalıştın? Tamam, ben ciddiyiz şu an, tamam.
Tamam.
Artık gülme şeyler bitti.
Kanka beni biliyorsun.
Ben biliyorum da sen onlara göre <laughs> anlat.
Tamam.
Gerçekleri söylemene gerek yok.
<laughs> Tamam. Ben sadece matematik çalıştım. Bu kadar. Yani gerçekten. Bence önce netleri söyleyelim.
Söyleyelim.
Şimdi önce ben matematik, A Y T matematikten otuz dört küsürlü bir şey yaptım. Zaten o öne attı. Sosyalim kaçtı hatırlamıyorum ama sonuçları şuraya bir yere koyarız, tam hatırlamıyorum ama aynen. E, matematiğim yüksekti sadece, A Y T matematiğim, onu hatırlıyorum. Sosyal hani çok yüksek değil de ortalama. Edebiyatım biraz daha iyi gelmişti ama tarihim zaten benim çok kötü, hala kötü. E, birinci sınıfım şu an üniversitede ve havuz derslerinde inkılap var. Hala kötü. Geçen kaç aldım? altmış küsürlü bir şey aldım ondan da. Az kalsın kalıyordum. Her neyse böyle. <laughs> A Y T matematik çok önemli.
Peki matematiksiz olur mu?
Olmaz.
Matematiğe nasıl çalıştın peki?
<laughs> Ben zaten özel ders alıyordum matematikten. Yani orada hoca ödevler veriyordu, onları çözüyordum. Yani matematik, A Y T matematikten üç kaynak en az götürüyordum zaten. Bir konuda böyle, bir konuyu atıyorum özel derste gördüm. Sonra üç kaynaktan da o konuyu bitiriyordum. Bu şekilde gitti.
Özel ders demişken dershaneye gidiyor muydun? Ya da dershanesiz olur mu sence?
Ya şimdi şöyle, eşit ağırlık dershanesiz olur. Ben gidiyordum ama hani dersleri çok orada takip ettiğimden değil. <coughs> Dershane yani bence boştu, eşit ağırlık için gayet boştu. Yani dershaneye gitmesem yine aynı şeyi yapar mıydım? Yapardım ama denemeler çok önemli. Dershane ve denemeleri ayrı tutuyorum. Hani dershanelerin ayrı deneme kampanyaları falan da oluyor. Denemelere kesin gidin zaten. Kesin. yüzde yüz net.
Ben mesela sayısalım şu an, konumuz ben değilim ama on birinci sınıfta onlineken dershaneye gitmiştim ama on ikiye başlayınca bırakmıştım dershaneyi. Aynı dershanenin denemelerine gidiyorduk.
Hı.
Bu kadar. Peki dershane dışında düzenli deneme çözüyor muydun? Branş denemeleri falan, T Y T falan.
E, son zamanlarda matematik T Y T A Y T çözüyordum. Onun dışında yine çözdüm. Gerçi edebiyat da okulda birkaç kere çözüyorduk, hoca aldırmıştı ama hani böyle düzenli olarak çözüyorum diyebileceğim bir şey değil.
Her gün falan, T Y T falan.
Evet asla. Toplamda mesela edebiyat denemesi hani A Y T olarak diyorum yirmi dört soru zaten. Hani belki maksimum yirmi çözmüşümdür yani tüm Y K S hayatı boyunca.
Niye kasıyor hayatı? <laughs> yirmi tane edebiyat anca çözmüşümdür dedim.
Hı hı.
Peki T Y T nasıl? T Y T'den paragraf problemi falan düzenli çözüyor muydun?
Ya şimdi açıkçası çok hatırlamıyorum. Yani sonuçlarımı çok hatırlamıyorum T Y T. Çünkü onunla da alakalı e, çok bir çabam <laughs> yoktu. Öyleydi şimdi. E, T Y T matematik benim kafam çok basmıyordu. Çünkü daha çok problemler üzerine ya.
Kanka basmıyor değil, düzenli çözmediğin içindir.
Hani ya bak çok çalışsam onu da e, hani yine bir şekilde hallederdim ama problemler beni çok sıkıyordu. Hani çalışasım gelmiyordu. A Y T matematik mesela hoşuma gidiyordu, çalışıyordum. Ama T Y T yani asla oturtamazdınız o derece. Ama yine de bir şeyler yapıyordum tabii şey olmasın diye.
Çok asla falan <laughs> çok şey yaptın şu an.
Dur dur ya sus.
Tamam.
<laughs> Ama sonuç olarak hani e, sınavda önemli olduğu için çözüyorduk bir şeyler yani sıkılsak da. Matematik açısından öyleydi. Türkçe olarak da e, hani paragrafım benim kötü değildi. Belki ne bileyim kitap okuma alışkanlığım falan vardı. Belki bu çok klasik gelecek ama şu zamanlarda yok ama o zamanlar vardı işte. E, onun dışında ekstra paragraf sorusu çözmüyordum. Ama biz çok deneme oluyorduk ya. Hem dershane hem okulda da bizim okulda deneme yapıyordu çünkü.
Her hafta okulda oluyordu.
Evet. O, aynen.
Ayrı branşlar oluyordu. Dershanede de her hafta oluyordu zaten.
Evet. O yüzden hani paragraf açısından da o denemeleri çözmek bana yeterli geldi. Ama size gelmiyorsa çözün yani. <laughs>
Haklısın. <laughs>
Eşit ağırlık için T Y T fen konusuna gelirsek. Ben fen çok az çalışmıştım. Yani ne diyeyim? Fizik zaten sevmiyordum. O yüzden fizik yapamam diye düşünüp ona hiç bakmadım neredeyse. Kimya bilgim dokuzuncu ve onuncu sınıfta biraz vardı. Hocamızı seviyordum çünkü dokuzuncu sınıfta.
Hayırlı olmaz.
Hı hı.
Fatih Anadolu Lisesi vlogumda bulabilirsiniz kendinizi.
Biyolojide ben zaten genel olarak seviyordum yani hocayla alakasız. <laughs> Onu, onu zaten seviyordum ben yine dokuz onda. Ee, o yüzden kimya işte on ikinci sınıfta biraz baktım. Biyolojide az buçuk baktım. Ama hani onların çok bir şey kattığını zannetmiyorum. Daha çok hani dediğim gibi genel bilgi olarak dokuz ondan kalan şeylerle biraz. Ve zaten T Y T fen kolaydı bence. Y K S. Bizim dönem.
T Y T kolaydı kanka.
Hı, işte.
Ayrı ayrı hatırlamıyorum da genel olarak kolaydı yani.
Ya fen de benim normalde T Y T denemelerinde girdiklerimde iki üç net anca oluyordu fende. Belki bazen eksiye de düşüyordum. Çoğu zaman eksiye <laughs> düşüyordum. Sen T Y T kolay dedin de senin nasıldı? Matematik özellikle T Y T.
Birazcık çalışmamdan bahsedeyim önce.
T Y T için ben paragrafı, problemi ve son zamanlara doğru fen denemesini aksatmadım pek. Özellikle paragraf problem çözüyordum yani düzenli olarak.
Hı hı.
Ama onar, onar tane falan çözüyordum yani günlük, öyle düzenli deyip her gün elli tane falan çözmüyordum.
Problemi hatırlıyorum ben de çözdüğünü.
Öyle olsa zaten çözemezdim. Matematiğim T Y T'de otuz sekize iki geldi. Şu an bir tek onu hatırlıyorum ama toplam netim şey diye. <laughs> Ne yapıyorum bilmiyorum ki. <laughs> Toplam netim hayatımdaki en iyi net, yani en iyi T Y T sınavdaki T Y T'ydi.
Benim de M S Ü'de öyleydi. Hayatımdaki en böyle yüksek sınav şeyim M S Ü.
Benim M S U'dan da iyiydi ya. M S U on dokuz bin gelmişti benim sıralama olarak, T Y T on iki bindi. Sonra yirmi beşe çektik A Y T ile.
Vay.
Öyle yani düzenli bunları çözerseniz, ya şu an gerçi başlasanız kusura bakmayın ama birazcık geç kalmış olabilirsiniz. <coughs> Yani şöyle başlasanız, ha evet evet baş
Bu arada o sayısal için diyor, ben eşit ağırlık için öyle demiyorum. Ya şöyle diyeyim, matematik için geç kalmış olursunuz. Gerçi bu sene ama integral türev yok.
ama kanka T Y T diyorum ben. O T Y T için diyordum bu arada, hani geç kalmış olabilirsiniz diye. Çünkü bu belli bir düzen oturtmanız gereken bir şey bence, öyle hani on gün çözeyim o uçsun falan olmuyor netler. O yüzden hani şu anki halinizden daha iyi olursunuz, yapmayın demiyorum ama ne bileyim kalkıp böyle fullemeyi falan da beklemeyin. Müthiş bir değişim beklemeyin derim ben.
Doğru.
A Y T matematik için de çıkacak konulardan <laughs> en çok hangisi çıkıyormuş falan o taramayı yaparsınız zaten bunları. <laughs> Video kapağı.
Kapatayım mı?
Kapağı kapağı.
Ne?
Kapak.
Ha.
Şöyle diyeyim, muhtemelen şu an zaten çoğu şey bitmiştir yani. Bak bak bak. Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bitmediyse de bana şu an yirmi beş bin yaptıran şey son kırk gündü. Ama sayısal olarak.
Doğrudur bu arada. Ben de su.
Matematik, son zamanlarda matematik ve feni ben böyle bir full A Y T tekrarı tarzı bir şeyler yapmıştım.
Hı hı.
Ve bence o beni öne attı. Yoksa ben şu an altmış bin falandım yani.
Ben de sürekli A Y T matematik denemesi çözüyordum sürekli.
yirmi beştense.
Zaten dediğim gibi sürekli deneme de oluyordu. Bizim son iki hafta zaten dershanenin her gün denemesi vardı.
Full. Bir gün T Y T, bir gün A Y T full vardı yani.
Evet.
Ve şey de ben de gittim.
Ve hepsine de gittim ben.
Bol bol deneme yani arkadaşlar bu saatten sonra. Ve denemelerdeki yanlış şeylerinizi, sorularınızın konularını böyle bir artık hani şipşak göz gezdirme, uzun uzun çalışma değil de bir bakın yani.
Aynen öyle. Hı hı.
Çünkü böyle nokta atışı gitmeniz lazım bence son bir ayda yani. Şey şeylere oturayım, baştan sona konu çalışayım falandan ziyade.
Öyle.
En önemli hani videonun ana başlığı eşit ağırlık için A Y T matematik. Bu kadar. Ya T Y T matematik de önemli ama en öne geçiren gerçekten A Y T matematik. Yani derece onunla yapılıyor.
Şöyle söyleyeyim. Ben sayısalım ve şey değilim, hani hiç edebiyata bakmadım bile. Kitapçıkta açmadım.
Hı hı. Sosyal hiç çözmedim.
Matematiğim otuz iki buçuk mu neydi benim ve eşit ağırlık sıralamam elli iki bin geldi.
Mesela sınav anında sen stresli miydin?
Ben bayağı stresliydim. <laughs> Tabii ki gergin oluyorum da o şey olması gerekiyor. Böyle bir tık kendini bastırman gerekiyor. Hoca kitapçıkları dağıtana kadar gözetmen artık hoca da değil de. Çünkü sınavandaki psikolojiniz de aşırı önemli. Kendinizi bir şekilde motive etmek zorundasınız.
Ben şöyle diyeyim, ben rahattım ama neden? Diğer eşit ağırlıklara göre kendi yaşadığım yerde en azından hani biraz daha iyi olduğumu biliyordum. O yüzden hani böyle çok çok kötü yaparım gibi bir korkum yoktu. Hani bir aksilik çıkmadığı sürece. Ve ben düşüncem şöyleydi, hani ne kadar kötü yaparsam yapayım hani çok da mezuna kalmayı düşünmüyordum. Çünkü kendimde hani bir sene daha hazırlanabilecek bir e, mental potansiyeli görmüyordum.
Evet, ondan da bahsedelim birazdan.
Evet, kendimde görmüyordum.
Devam et sen.
Hani kendimi ben iyi tanıyorum. Bir sene daha çalışamam. Ki yani on ikinci sınıfta bile zar zor çalışmıştım. Çok ders çalışmayı seven biri değilim. Her zaman öyle oldu. O yüzden dedim ki hani ben bir sene daha oturup çalışamam. Hem okulda yok, bir şey de yok. Sadece evde olacağım. Ben bunu yapamam dedim.
Evet, evet.
Hani kendimi biliyorum. Yapamazdım da zaten. O yüzden dedim hani bu sene gerçekten çalışayım. Ee, ve hani bu sene bitireyim. Kötü gelirse de hani bırakmayı çok düşünmüyordum. Öyle gelmedi zaten. <laughs>
iki bin yirmi dört için falan izleyen birileri varsa şöyle söyleyeyim. Hani mezunu bence baştan bir rahatlık olarak kafanıza koymayın. En kötü mezuna kalırım. En kötü mezuna kalırım rahatlığıyla başlamayın bence bir şeylere. Çünkü o rahatlığı bir kere kendinize verdiğiniz zaman, sürekli bir seçenek olarak gördüğünüz zaman zaten bir senenizi yakmış oluyorsunuz bence en başta.
Evet, katılıyorum. Şunu da ekleyeyim. Hani e, mezuna kalmayı düşünmüyordum falan diye anlatmamın sebebi de şu. Hani böyle düşündüğüm için nasıl olsa mezuna kalmayacağım falan diye düşündüğüm için sınava da rahat girdim zaten. Ki ben hani böyle gereksiz rahatsız edici bir seviyede rahattım. Hatta babam falan bana şey diyordu sınav bahçesinde. Kızım gergin olabilirsin, sıkıntı yok falan diyordu ama hani gerçekten gergin değildim. Sadece böyle hani böyle sınav için böyle kıpır kıpır olursun ya, böyle bir hafif bir heyecan.
O da şeyden muhtemelen.
Hani el ayak titremesi ve şey soğuması, bu kadar.
Sınav olduğu için değil de hani o an bir aksaklık çıkar mı?
Önemli bir şey hani. Evet, evet.
Çünkü bir şeyler yapıştırılıyor, birileri geliyor, sınavın iptal olması çok hani kendi elimizde olmayan bir sebepten dolayı başımıza bir şey gelir mi falan.
Evet. Evet, evet. O normal yani, o kadar da normal. Yani çok az stresliydim öyle diyeyim. O yüzden de gayet rahat geçti. Hani özellikle mesela A Y T matematik, yine bahsedeceğim matematik. Ama çözerken mesela bizim dönem bence kolaydı A Y T matematik. Çözerken böyle hani çözebildiğimi gördükçe böyle Oluyor galiba lan falan diye daha çok özgüvenli oldum ve hani daha hızlı falan yapmaya başladım.
Gidiyor gidiyor.
Daha yapamadıklarıma geri döndüm, onları yapabilmeye başladım. Yani aslında gerçekten stres ve özgüven faktörü de çok önemli bence sınavda.
Bir de temel de biraz şeyde vardı bizde kanka.
Aa, evet, biz mesela ikimiz de dokuzuncu sınıf ve onuncu sınıfta aynı sınıftaydık. İkimiz de hani dokuz onda bazı tipler hiç sınavları falan takmaz. Mantıklı da aslında, hiç şey yapmıyorum. Ama biz İclal'le mesela sınavdan bir gün önce oturup gerçekten çalışıyorduk ve hani yüksekte alıyorduk. Mesela seksen üstü alıyoruzdur. Biz zaten şunu yapın bunu yapından ziyade kendi yaşadıklarımızı anlatıyoruz.
Gülnur'un kanalına da abone olmayı unutmayın. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, sorularınızı yorum olarak atmayı unutmayın. Hemen yanıtlarız. Kanka kapatıyorum. <laughs> Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.